Osmaniye ilimiz yer fıstığının başkenti olarak tanımlanmaktadır. Bu tanımlama sadece bir takım istatistiki göstergelerde Osmaniye ilimizin öne çıkmasıyla alakalı olmayıp yer fıstığının Osmaniye'nin sosyal-kültürel yaşamında önemli bir yer tutmasıyla ilgilidir. Türkiye yer fıstığı üretiminin %80'ından fazlası Çukurova bölgesinde yapılmaktadır. Bununla birlikte artık bir sanayi ürünü haline gelen yer fıstığı üretiminde yapılan işlemenin %90'ından fazlası Osmaniye ilimizde gerçekleştirilmektedir.
Şu anda görmüş olduğunuz yapı gördüğünüz üzere çok modern bir mimari tasarıma sahiptir. İçerisi de yine Osmaniye'nin yer fıstığıyla alakalı donelerle doldurulmuştur. Biz bu projeyi hayata geçirirken hem Osmaniye'nin öne çıkan öğelerinden biri olan yer fıstığının kalıcılığını sağlamak istedik. Hem de Osmaniye'nin turizmine bir katkı sağlama amacını güttük. Aynı zamanda bu projenin uygulama yeri Karaçay Nehri'nin yanında olmakla beraber ajansımız diğer zincirleme projelerle bu bölgenin topluca turizme karşı iyileştirilmesi yönünde çalışmalar yapmaktadır.
İlimizin ekonomisine büyük katkı sağlayan yer fıstığımızın ulusal çapta tanıtılması amacıyla yapılan Yer Fıstığı Müzemizde bal mumu heykelleriyle yer fıstığının geçmişten günümüze gelişimini ve üretimini gösterecek 3 boyutlu görsel anlatımlarla sergilenmektedir. Ayrıca sinevizyon gösterimleri ile görsel anlatımların desteklendiği heykel ve minyatürler bulunmaktadır. Yer fıstığımızın ilimizdeki hikayesinde içerisinde yer aldığı bilgilendirme panelleriyle yer fıstığının tarihi anlatılmaktadır.
Ajansımızın bölgesel hedefleri arasında destinasyon odaklı turizm stratejilerinin geliştirilmesi de yer almaktadır. Bu hedef doğrultusunda Osmaniye Valiliği ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı işbirliği ile geliştirilen Yer Fıstığı Müzesi projesi, müze turizmi destinasyonunda bir uğrak noktası olarak turizm sektörüne hizmet etmeye devam edecektir.
Müzemizin diğer bir önemi ise içerisinde yer fıstığı ürünlerinin de bulunduğu standlarda özellikle kadın girişimcilerimize iş imkanı sunmasıdır. Böylelikle el yapımı ürünlerini satma imkanına sahip olacak girişimcilerimiz yer fıstığının tanıtımına da büyük katkı sağlayacaklardır.
Yer fıstığının tohumdan nihai tüketimine kadar çeşitli yazılı ve görsel eserlerle sergilendiği Osmaniye Yer Fıstığı Müzesi daha şimdiden hem Osmaniye'nin hem de yer fıstığı sektörünün simgesel yapılarından biri haline gelmeyi başarmıştır.
Kaleler şehri güzel Osmaniye'mizde yaşayan vatandaşlarımızın refah seviyesini yükselterek daha iyi yaşam koşullarına sahip olmaları ve kamu hizmetlerinde en iyi şekilde yararlanmalarını sağlamaktır.
Projenin uygulandığı alanda fiziki altyapıların iyileştirilmesi ve bir cazibe alanı oluşturulması amacıyla çeşitli kurumlarla işbirliği çalışmaları yürütülmektedir. Osmaniye Valiliği koordinasyonunda yürütülen bu çalışmalara simgesel bir yapı olması nedeniyle Osmaniye Yer Fıstığı Müzesi'nin de önemli katkılar yapacağı değerlendirilmektedir.
Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı tarafından hayata geçirilen Yer Fıstığı Müzesi'ni ziyaret edenler, fıstığın dünyadaki yolculuğuna tanıklık ediyor. Yer fıstığının merkezi olan Osmaniye'de hayata geçirilen projenin hedefi, bölgesel turizmi ve kalkınmayı desteklemek.